Alpar! Kalkanlar!
Orhan'ın hayatı tehlikede. Geleceğimizi bilirlermiş.
Bu nasıl olur beyim? Geleceğimizi kimse bilmezdi.
Demek bilirlermiş. Hainlik gizli gizli yapılır ama elbet ortaya çıkar.
Çok açıkta yakalandık. Bu hiç iyi olmadı.
Nereden gelir oklar?
Her yerden gelir beyim. Sayıları çok fazla.
Hamle yapamazlar beyim. Kalabalık olduğumuza inandılar.
Burnunun dikine gitmenin cezasını çekeceksin Osman. Kayamaz.
Beyim.
Okçular biraz ileriye atsınlar oklarını.
Buyurundur beyim.
Beyim okların menzilinden çıkmamız gerek. Yoksa burada heba olacağız.
Alplar! Geri çekiliriz. Bu taraftan. Ayrılmayın.
Git bakalım Osman, git. Benim canımı acıttın. Şimdi de sıra senin canında.
Alplar! Alplar! Oh, arkadan da gelin. Alplar! Birlik halinde. Haydi toparlan! Haydi!
Beyim az kaldı, okların menzilinden çıkarız.
Hadi!
Osman sakalının aklığına aldanıp bilmez ama kurt kocası da avını asla bırakmaz.
Çıkıp er gibi dövüşün. Korkak köpekler!
Sıkıştık burada, gidecek yer yok.
Zalime her yer zindan. Andolsun ki bize bunu edene elbet hesabını soracak. Elbet!